Kardeşim selamlar. YouTube'da dolaşırken sıkıldığını fark ettim. Ve bu yüzden bu videoyu şu an yayınladım. Biliyorum oğlum bu enayi ne anlatacak yine diye merakından tıkladın. Hoş geldin. Bugün Hamburg'dan bizi izleyen bir arkadaş var, abi var daha doğrusu. Rap'le ilgileniyor. Almanya'nın Hamburg şehrinden, Hamburg nasıl okunuyor bilmiyorum. Hamburg. İşin ilginç tarafı şarkıyı daha dinlemedim. Belki kötüleyeceğim bir video olacak. Belki çok iyi diyeceğim. Bilgim yok arkadaşlar. Hamburg'dan böyle izleyiciler oluyor, mutlu oluyorum abi. Düşünsene dünyanın her yerinden izliyorlar raple ilgilenen falan filan. Mutlu ediyor beni. Ayrıca şu gariban kardeşinize de bir like atın. Mutlu olsun, yüzü gülsün artık ya. O zaman çok uzatmayalım. Dandik 144p'lik free kalitesiz intromuzdan sonra şarkıya geçelim.
This ain't no G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Oğlum arabesk bir şey geliyor lan, ne oluyor? Lan toksik insanlar izleyin oğlum, bana böyle laf yapıyorsunuz. Eğer bakın bir olay çıkarsa olacağını şimdi görürsün.
Duvi. Sexay. Sensiz geçmiyor günler, mapushane odalarında mahkum geceler, yıkılmış bütün
Asiktir. Aman koyayım. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Of, gurbet oldu. Bir şey oldu bana arkadaşlar. Kusura bakmayın, heyecanlandım birden. Oğlum linkini açıklamaya koyuyorum. Elim ayağım titriyor. Gidin like atın, yorum atın, bir şey yapın arkadaşlar. Bakın. Toksik insanlar izlesin. Hani öyle yazıyorsunuz ha. Olay olunca gör.
hayaller günler, mapushane odalarında mahkum geceler, yıkılmış bütün hayaller, bitmeyen çileler.
Tamam.
Kahrolan bizler değildik, dışarıda bekleyenler. Duwi 61 sokaklar ateşli. Var mı lan sizde kardeşlik, silahlar otomatik. Narkotik
Kankalar adam harbi çok şey durmuyor. Vallahi kasıntı durmuyor arkadaşlar. Belli yani bu adam hani bir hayatı olmuş yani sokaklarda ve bayağı hissederek okuyor. Ama benim tarzım mı değil mi onu birazdan tartışacağız arkadaşlar, konuşacağız.
geceler, sıkıntılı bölgeler. Elimdeki neşter senin gibi piçe yeter. Kollarda façalar, kalpsiz onlar parçalar. Sizin gibi götler her gün dışarıda harcarlar.
Oğlum ben şimdi kötü yorum yaparsam yarın öbürsü gün şarkı çıkarır falan laf atar. O yüzden biraz dikkat edeyim ben.
Tabanca mermi dolu, uşaklar deli dolu. Sıkarlar kafana, unutma bunu amcaoğlu. Tomar tomar para, kalbimde büyük bir yara. Acıları merhemiydi esrarlı kafa. Yıllar geçti, zaman doldu, ayıkmadım baba. Gençliğin dumandı, yaşlandın usta. Kollarımda kelepçe, mahkumuyuz, hayat hiç gülmedi bize.
Allah Allah.
Bataklığa saplandın, yeraltı dünyası.
Şu nakaratı da bir dinleyelim.
Farklıdır havası, kan dolunun parası. Sensiz geçmiyor günler, mapushane odalarında mahkum geceler. Yıkılmış bütün hayaller, bitmeyen çileler. Kahrolan bizler değildik, dışarıda bekleyenler. Nefsimizin
Arkadaşlar şimdi bir açık yorum yapayım. Valla böyle bu tarz şarkılar Türkiye'de tutuyor kanka bak. 6 ay önce yayınlanmış, 30 bin dinlenmiş, yani belli yani şarkı patlamamış. Ama TikTok'ta falan arabaya bunu koy. 5-10 tane video çektir birilerine. Bunu akım haline getirt. Valla bak bu şarkı 1 milyonu geçer. En az 1 milyonu geçer. Bunun TikTok PR'ı çok önemli. Ayrıca bu tarz şarkılar benlik değil kankalar. Belki 30-40 yaşında birisi olsam, 50 yaşında birisi olsam açıp bunu belki efkarlanabilirim. Ama ben daha 20 yaşında daha veledim arkadaşlar. Bu tarz şarkılar benlik gitmiyor. Hoşuma giden de şarkılar var. Müslüm şarkısı vardı. Müslüm Baba değil ha. Müslüm adında bir rap şarkısı vardı. Ya da Mero tarzı böyle kafalar seviyorum. Ama böyle ağır şarkılar benlik değil arkadaşlar. Yani bu tarz şarkıların tutabilmesi için TikTok PR'ı olması şart abi. Başka bir çaresi yok. Hani benlik bir şarkı değil. Hani açıp dinlemem ama bu tarz seven insanlar için eminim hoşlarına gidecektir. Devam edelim be abi. Klibi daha izleyeceğim ben.
şekerini şeytan bize attı. Sizde doğan güneş, bizde gündüz battı. Bize parmak gösterip
Klip güzel lan bu arada. Hani böyle samimi ortam, kafede çekilmiş. Hani adam öyle bir okuyor ki hani şey düşünmüyorsun lan bu nasıl klip falan. Hani klibi unutuyorsun <laughs> kanka, öyle bir durum.
şerefsizlik yaptın. Elbet bir gün gelecek kahpelinin hakkı. İspiyonun sonu kurşunla dolu. Her şeyin bir bedeli var, unutma bunu. Yalan dolu dünya, her şey bir rüya. Alles ist alles vergänglich außer la familia. Dostlar düşman oldu, mahallem kan doldu. İki kuruş paraya ne canlar yok oldu. Schießereien Viertel.
Kankalar lirikalite güzel kankalar, şimdi yalan yok.
Blut, es trocknet nie wieder. Wir nannten uns Brüder, doch du bist ein Verräter. Sensiz geçmiyor günler, mapushane odaları.
Vay amına koyayım ya. Oğlum ben gaza geldim ya, vallahi bir şey oldu bana arkadaşlar. İlk tepki değil mi böyle?
Hayaller, bitmeyen çileler. Kahrolan bizler değildik, dışarıda
Oğlum bu en soldaki Harun Can mıydı o Deadpool'u seslendiriyor? Ne alaka adam ne hale gelmiş?
bekleyenler.
Yazık oldu adama.
Sensiz geçmiyor
Kankalar nakaratla bitiyor herhalde şarkı. Yani dediğim gibi benlik bir şarkı değil yani. Ben Amerika tarzı dinliyorum, böyle yeni Gunna tarzı, Young Thug'dır, The Kid Laroi, Juice WRLD falan, The Kid, Polo G, bir DaBaby gider de gider.
Bu tarz benlik değil ama bunun alıcısı olan insanlar var biliyorum, hoşlarına gider. Ama benlik değil kankalar. Dediğim gibi TikTok PR'ı olacak. Böyle arabalar, böyle birkaç söz söyleyecek, arkada bu çalacak, böyle yürüyecek. Patladı şarkı moruk. Tamam, bitti gitti. Ama şu an böyle sade dinleyince çok bir anlam ifade etmiyor gibi. Ben öyle düşünüyorum kankalar. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Açıklama kısmına koydum. Yani beğenmezseniz olacakları görüyorsunuz. Silah falan var klipte kanka. Ben ne yapayım şimdi? Yani videomuzun sonuna geldim arkadaşlar. Hani böyle izleyicilerin olması beni mutlu ediyor. Hani bir olay falan olsa düşün yani, Almanya'dan gelecek adam. Gelir abi, belli olmaz yani. Bu açıdan iyi diyebilirim benim için kankalar. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.